Arkadaşlar, videoya geçmeden önce size çok önemli bir duyurum var. Benim use kodumu içerik mağazasında yazıp bana SS'ini yollayanlar arasında turnuva getireceğim. Ödüllü turnuva olacak bu. Turnuvaya katılmak için bizim Discord sunucumuzdan bana özelden ulaşabilirsiniz. Veya burada yeni bir kanal açsam ona orada yazabilirsiniz. SS'inizi orada atabilirsiniz. Use code SS yerine atabilirsiniz. Veya Instagram'dan aşağıda gördüğünüz linkten bana ulaşabilirsiniz. Neyse, videomuza geçelim. Herkese selamün aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Yusuf, bu da Yusuf. Bugün sizlerle birlikte yeni sezon taktiklerini göstereceğiz arkadaşlar. Bu videoyu Türkçe yapmayı deneyeceğim. Nasıl videoda ve kanalda gelişme var mı yok mu diye merak ediyorum o yüzden. Evet arkadaşlar, bugün size yeni sezon taktiklerini göstereceğiz. Kanala abone olmayı, like atmayı ve use kodumu kullanmayı unutmayın. Haydi videoya geçelim. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi ve bildiğiniz gibi klasik pompalıyla sıkmak için böyle basılı tutup sonra sıkmak gerekiyor. Yani bunun belirli bir gecikme süresi var. Böyle yapayım. Geç vuruyor gördüğünüz gibi. Biraz sağa vuruyor. Ama şimdi vuracağım arkadaşlar. Bakın. Salisesinde vuruyor. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Arkadaşlar, ayarlarınıza geliyorsunuz. Buradan klavye ayarlarına geliyorsunuz ve ateş eti var. Ateş etin ikinci yeri sizde boş olacak büyük ihtimalle. Bunu fare tekerleği yukarı yapacaksınız ve uygula diyeceksiniz. Ve adama sıkmakta yani çabuk sıkmak istiyorsanız, gecikmesi sıkmak istiyorsanız yukarı tuşunu kullanabilirsiniz. Ama biraz sıkıp vuracağım diyorsanız o zaman sol tuşu basılı tutarak vurabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi bu sezon taktiksel pompalı oyuna geldi. Size şimdi Legendary ve mor taktiksel pompalı ile yapabileceğiniz bir taktiği göstereceğim arkadaşlar. Bu elimde gördüğünüz taktiksel pompalı duvara iki kez vuruyor. Yani iki kez 1 2 duvara alabiliyorsunuz. Anladınız mı nasıl? O yüzden taktiksel pompalı kullanırken eğer yeşilini kullanıyorsanız ben yani size bir taktik önereyim. Böyle yapın, içeri girin. Yani bence bu çok iyi bir taktik taktiksel pompalıyla. Çünkü taktiksel pompalı durmadan sıkıyor. Mesela yapayım. Gördüğünüz gibi yani insan oradan sıkamaz yani. Bir düşman 0 ping değilse oradan sıkmasını umut ederek içeri girebilirsiniz ama tarzı varsa 200 yeme riskiniz var. Bunu göze alarak bence oynayabilirsiniz. Geçelim 3. taktiğe doğru. Arkadaşlar, eğer birisi rakibiniz box yapmışsa etrafını böyle zeminle kaplıyorsunuz. Burasını editliyorsunuz.
Böyle öldürebilirsiniz. Şimdi canı çoktu, ölmedi, çaktırmayın. Neyse, evet arkadaşlar, bu da taktiğin birisi olsun. Geçelim diğer taktiğimize. 3 2 1. Şimdi size herkesin de bildiği bir taktiği göstereceğim arkadaşlar. Herkes bunu böyle yapıyor bildiğiniz gibi. Ne bileyim böyle işte uçuyorlar. Ama bundan daha farklı ve daha iyi bir taktik söyleyeceğim arkadaşlar size. Bunu böyle yapın ve böyle uçun. Daha uzağa ve daha çabuk uçarsınız. Yani haya uçmuyorsanız haya da uçarken yapabilirsiniz. Mesela biraz alttan atayım. Nereye uçsun? Bakın bu hay mesela. Bunu aldım, buradaki hayı. Yani bu taktiği de faydalanmayı unutmayın arena endgame'lerinde. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda Kolezyum'dayız. Kolezyum'da bu videoda Kolezyum'da 200 taktik olacak. Çünkü bizim arenada main rotate'imiz Kolezyum şeyle Yusuf'la birlikte. Gördüğünüz gibi buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Eğer canınız azsa biz bu taktiği arenada kullanmıyoruz aslında. Canımız az olduğunda ve adamların canını max olduğunda çok iyi bir taktik olarak kullanıyoruz. Bu bir pusma taktiğidir arkadaşlar. Buraya geliyorsunuz, buraya merdiven koyuyorsunuz, sıkıyorsunuz buraya, tamam mı? Sonra bu merdiveni kırıyorsunuz. Burada istediğiniz yerde pusabilirsiniz. Adamların aklının ucundan bile geçmiyor. Burada adam olacağı. Burada her yere gidebiliyorsunuz. Ben burayı tavsiye etmiyorum. Burada açık yer var. Ama diğer yerde açık yer yoktur. Bakın. Gördüğünüz gibi burada bir açık yer yok. Burada da pusabilirsiniz. Sonra gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle birkaç tane yer vardır Kolezyum'da. Buralarda her yerde pusabilirsiniz. Sonra bu duvarın içine geçme taktiğini göstereyim. Gördüğünüz gibi Kolezyum'un burasına geliyorsunuz. Bu taktiği kesinlikle ama kesinlikle şeyde yapmayın. Adı neydi lan? Arenada yapmayın.
Arena.
Çünkü biz bugün çok tilt olduk bunu yapan adamlara. Hatta raporladık, ban yiyecekler. Ban yeme riskiniz var bunu arenada yaptığınızda. Ama bu hiçbir şey yokmuş gibi buraya çıkıyorsunuz.
Ekstra
Wallhack gibi bir şey. Geliyorsun, hop buradasınız. Onu da kırıp böyle de kalabilirsiniz. Ama bir şey söyleyeceğim. Buradan her yeri kırabiliyorsunuz. Mesela bunu kırayım. Ama adamlara buradan vurarsanız damage yemiyorlar. Mecbur buradan vurmanız gerekiyor. Bunu da aklınızda bulundurun.
Baksa geliyor.
Arkadaşlar bir de bu sezon için çok iyi bir taktik göstereceğim size. Yani %100 bu sezona ait. Yani başka bir sezonda bu olmazsa yapamayacağınız. Gördüğünüz gibi duvarın canını 100'den az yapıyorsunuz. Duvarı tutuyor şu anda Yusuf.
Arkasındayım. Yusuf bile görmedi bence. Benim onun arkasına geçtiğimi. Gördün mü Yusuf sen?
Hayır, görmedim. O kadar hızlı ki.
Yani evet.
Garanti yani, adam sıfır ping olsa bile.
Evet, adamın eksi ping olsa bile böyle yapıyorsun, hop tak tak. Aldınız ki. Yani bu taktiği bence kullanın arkadaşlar. Çok iyi bir taktik bu da. Geçelim diğer taktiğimize. Bu sahnede tamam, kal Yusuf orada. Orada kal Yusuf. Kal, aşağı düş, bir tık aşağı düş, orada kal. Bu sahnede herkes böyle yapıyor biliyorsunuz. Eğer high almak istiyorsanız arkadaşlar bunu yapmayın. Bakın böyle yapmanız gerekiyor. Gördünüz mü? Direkt siz dediğim yani başkaları böyle yapıyor. Yani herkes olabilir bu. Gördüğünüz gibi 2 saniye geçti. Ama böyle yaparsanız 212 pingle direkt high almış oluyorsunuz. Bu arada o taktiği yaptıktan sonra arkanızı kapatmayı unutmayın. Çünkü arkadan shot yiyebilirsiniz. Bu da high almak için çok iyi bir taktik. Normal oyunlarda da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada az önceki sniper klibime veya bu söylediğim taktikleri eğer bilgisayarımda klipler duruyorsa arenada kliplerden bir kesinti olarak koyacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, diyelim rakibiniz duvarınızı almaya çalışıyor. Hoppalamasyon, çok iyi öldürüyorsunuz böyle. Hoppalamasyon niye öldürüyorsunuz? <laughs> Evet arkadaşlar, bu taktiki nasıl yaptığımı söyleyeyim. Çok hızlı geçti.
Ama hoppalamasın demeniz önemli.
Böyle böyle yapıyorsunuz adam duvarınızı aldığında. Bunu buraya koyuyorsunuz. Adamın arkalamış gibi bir şey oluyorsunuz işte. Bu çok yaygın bir taktik değil ama çok iyi taktik. Herkese öneriyorum ben. Yani arenada falan da kullanabilirsiniz bunu. Geçelim diğer taktiğe. Diğer taktik var mı? Evet arkadaşlar, videonun sonunda size birkaç tane yani bu sezon haritası ve rotate ile ilgili bir şey söylemek istiyorum. Bildiğiniz gibi ben ve BAP Gravity, yani ben de Yusuf, o da Yusuf. İkimiz de arena kasıyoruz bu sezon. Yani sezon yeni başladı ve 4200 puanız şu anda. Size detaylı olarak söylemek istiyorum ki sezon oyun başında kill almaya üstünlük verin ve rotate attığınızda kumla rotate atmaya çalışın. Çünkü kumla attığınızda canınız azsa adamlardan da kasabiliyorsunuz arkadaşlar. Yusuf, sen ne eklemek istersin? Bir şey ekle.
Yani heyecanlanmasınlar. Umarım herkes için güzel bir sezon olur. Yani gerektiği yerde pussun, gerektiği yerde kill almaya odaklanın.
Öyle. Başka diyebileceğim bir şey yok.
Arkadaşlar bu arada Yusuf'la Arena Highlight videoları sağ üstteki i butonundan ulaşabilirsiniz. Use Code BAP_Yusuf_YT. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Videomuz buraya kadar. Discord linkini de aşağıda koydum. Oraya da gelin. Bir de ki arkadaşlar videonun başlangıcında söylediğim turnuvaya katılmak için açıklamalardan bana Discord'dan veya Instagram'dan ulaşabilirsiniz.
Bir tane taktik.
Hoşça kalın.
Discord adresimiz açıklamada.
Kendinize iyi bakın. Maske takın. Koronadan korunun. Ben de korona oldum zaten. Haydi Allah'a emanet olun.
Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no loving, that's fine. Fuck local radio stations, I got more plays than all of these rappers combined. I'm going again.